Merhaba arkadaşlar. Bugün ne mi yapıyorum? Dur lan, bu yanlış harita. Püh sana yanlış harita. Seni hiç sevmedim. Bu mu lan benim haritam şimdi? Bakayım. Bu da değil galiba. Bunun ismi neden Efso? Buna da bayağıdır videoda çekmiyorum abi. Özlemişim ya. Neyse arkadaşlar. Artık tekrardan videolarım gelecek. Ve bugün bu haritayı Survivor almak artık benim en çok yaptığım şeyler arkadaşlar. Yalnız almadan önce bir de ismini değiştirsek sevinirim. İsmini de her yapacağım. Neden diye fikriniz ama neden diye sorarsınız hiçbir fikrim yok. Giriyorum ve canlıdayız efendim. Yalnız dur lan be. Evet. Amlar var. Ondan sonra karamel var. Yanan bir tane zombi var ki onun işkencesini izlemek genelde hoşuma gidiyor. Çünkü o bir zombi. Hem de köylü zombiymiş. Köylü zombileri eve almıyoruz canım benim. Sen dışarıda öl geber. Açtım da ise kapıyı. <laughs> Amlar niye dışarı atladın öyle? Ya canım istedi. Neyse gel sana karamel. Karamel. Karamel, zombi eti ister misin? <laughs> Ne zombi eti mi? Aa, çok severim. Al o zaman gel, gel lan buraya yesene. Tamam, sana bir tane zombi eti. Ve sana da vereceğiz. Nereye kaçıyor? Tamam. Amlar sen de ye. Ana ne oluyor? Ham, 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 ham. Anne. Şuna bakın, çok tatlı. Merhaba. Lan sen ne kadar tatlısın. Arkadaşlar çok sevimli. Neyse durun ben şurayı kapatacağım yoksa yanlışlıkla düşerim. Ama sen ne kadar çok sevimli bir şeysin. Ay ben seni yiyeyim. Neyse arkadaşlar çok tatlı. Neyse yapacak bir şey yok yani. Onu da besliyoruz. O zaman parası gidiyor ama olsun yani. Bir de ben bir tane şey olacaktım değil mi? Bana hırs lazım. Bana hırs vermediniz. Bakın arkadaşlar Freya Patch var. Şu an çok güçlü bir kılıç o. Bunu onarmak için bana şey lazım ya. Hırs lazım. İnşallah evimde hırsım vardır. Bakayım belki yoktur. Ama bakayım orada bir hırs olması lazım. Ben hırs kaldırmıştım ama. Sırf pislik olsun diye ben hırs kaldırmıştım. Neyse arkadaşlar. Burada hırs yokmuş. Ama bana bayağı bir demir lazım. 31 tane demir bana yeterli de. Kova var. Demir ya. Neyse arkadaşlar videoda dondurup hemen kravatı alacağım. Evet arkadaşlar neyse geri dönmüştüm. Şunu da şöyle koyarsak daha çok al. O zaman ben de bunu alırım.
Şarjı bittiğinde.
Neyse arkadaşlar görüşürüz ve bay bay.